Merhabalar, sayfamı takip etmeyi ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün orkideler hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu iki bitkim, bu ve bu arkadaşlar. Bu ikisini aynı zaman diliminde almıştım Kasım ayında. Bu orkidemin budamamın sebebi ise tomurcuklarını dökmüştü soğuk havadan etkilenerek. Bu ise kalmıştı. Neler yaşandı bu süreç içerisinde, bunlarla hakkında bilgi vermek istiyorum. Evet, öncelikle nasıl budadım derseniz dalını, ben hemen ilk açan daldaki ilk açan çiçek solduğu zaman, tüm orkidemdeki çiçeklerin hepsi solduğu zaman ilk açan orkide çiçeğin hemen alt kısmından budama işlemini yapıyorum. Üzerine herhangi bir şey damlatmıyorum, dökmüyorum. O şekilde kendi haline bırakıyorum. Zaten çiçek kendini hemen topluyor. Bu şekilde uç kısmını kendi kurutuyor arkadaşlar. Ben bunu 2 ay öncesinde bu orkidemi budamıştım. Neler oldu bu orkide üzerinden de bahsetmek istiyorum. O esnada çok güzel bir tane yaprak verdi kendisine. Aynı zamanda şimdi de tekrar şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekrardan gördüğünüz gibi içerisinde bir tane daha şöyle net minnacık bir tane daha yaprağım geliyor. Tabii tek öyle mi kaldı? Hayır. Bir tane de şu şekilde tam, evet şimdi net gözüküyor. Bir tane de dal verdi. Bununla da kalmadı. Hemen şu alt kısmında diğer kısımda olması gerekiyor. Çeviriyorum. Yine burada, evet, tekrar yakınlaştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi orada bir tane daha kök vermeye başladı. Yine şu yaprak boğumundan çok şu anda hiç belli belirsiz bir tane dal ucu gösterdi. Bilmiyorum, şu anda tam emin değilim ama ben ona benzettim arkadaşlar. Diğer taraftan daha net gözüküyor. Yine bu orkidede daha neler oldu derseniz, bir de şu aşağı uç kısımda, şurada bunlar arka kısmına kalıyor ama ilerleyen zamanlarda onu da gösteririm. Ya keiki veriyor ya da dal, ama ben daha çok keiki'ye benzettim. Yani bir tane de keikim var. Alır almaz herhangi bir toprak değişimi yapmıyorum ben. Zaten 2-3 yıl olabildiğince saksısını değiştirmiyorum. Çünkü orkide tekrar strese giriyor. Gelişimi duruyor. Kök gelişimine veriyor kendisini. Bunda da çiçeklendirme işlemini uzatıyoruz. Buna hiç gerek yok.
Yani aldığım gibi kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orkidem şu anda su ihtiyacı yok. Eğer öyle suya ihtiyacı olduğu zaman da ben öyle zaman dilimine bakmıyorum. Köklerin rengine bakarak şu şekilde hava köklerindeki gibi şu iç saksıdaki kökler de bu hale girdiği zaman sulama işlemini yapıyorum. Tabii ben bu işlemleri dediğim gibi orkidenin şu dıştaki köklerine bakarak yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi kök uçları gayet aktif, sağlıklı bir orkidem. Bunu eğer kutusunu, saksısını değiştirdiğim zaman orkide hem strese girecek, hem yeniden tekrar orkide köklerini geliştirmek için çabalayacak. Böyle de olunca çiçek açma durumu daha da geç bir hale alacak. Diğer önemli bir husus da yine göstereyim arkadaşlar. Dış saksı. Evet, dış saksıyı ben öneriyorum. Çünkü neden? Orkidelerin doğası biliyorsunuz tropikal ve nemli bir yerde büyüyorlar. Böyle de olunca orkide nem istiyor. Belli bir nem düzeyinde kalması gerekiyor. Ben bunu köklerin nemli olmasını, sağlıklı kalabilmesi için bu dış saksıyla bunu sağlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi yani 2-3 ay içerisinde hem bir kök, yaprak, tekrar bir yaprak, bir dal tekrar veriyor. Bir yan dal verdi ve bir tane de keiki oluşumunda sağlamış olduk. Eğer bunu yapmasaydım büyük ihtimalle orkidem bunları yapamayacaktı. Bu şekilde arkadaşlar. Soru sormak isterseniz yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Hepinize iyi günler diliyorum. Dediğim gibi sayfamı takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, sağlıkla kalın.